Binbir Gece Masalları. Şeker Bebek. Bir zamanlar Kahire'de bağışlayan ve esirgeyen Allah'ın üç kız bağışladığı namuslu ve saygın bir nohut satıcısı yaşarmış. Genellikle kız çocukları dünyaya gelmekle birlikte kutsanmışlığa erişemeyen nohut satıcısı Yaradan'ın takdirini boyun eğerek karşılamış ve kızlarına büyük bir sevgiyle bağlanmış. Kızlar ay gibi güzelmiş. Özellikle küçükleri güzellik, sevimlilik, zarafet, kavrayış ve zekaca diğerlerini geçiyormuş. Adı Zeyna'ymış. Her sabah üç genç kız kendilerini ipek ve kadife üzerine nakış işlemeye öğreten hocalarına giderlermiş. Çünkü babaları evleneceklerinde talih yollarına kendisi gibi herhangi bir satıcı değil, bir sultan çıkarsın diye onların iyi bir eğitim görmelerini istiyormuş. Her sabah nakış öğretmenlerine giderlerken genç kızlar kıvrak yürüyüşleri, havaları ve yüzlerindeki ince peçe arkasında güzellikleriyle beliren Babilli gözleriyle sultanın oğlunun penceresinin altından geçerlermiş. Sultanın oğlu onların gelişini görünce pencereden kışkırtıcı bir sesle haşlanmış nohut satıcısının kızlarına selam olsun, üç elif boyluya selam olsun diye bağırırmış. Kızların büyüğüyle ortancası her zaman gözlerinin hafif bir gülüşüyle sultanın oğlunun selamını alır, küçüğü ise hiç cevap vermez, başını bile kaldırmadan yolunu sürdürürmüş. Sultanın oğlu haşlanmış nohuttan haber sorar, o günkü fiyatını veya satışının yolunda olup olmadığını öğrenmek, nohutun yararı veya zararı üzerine bilgi edinmek ister, babalarının sağlığına ilişkin soru sorarsa sadece küçük kız ondan yana yüzünü çevirmeksizin "Senin nohutla ne ilişkin var zifir suratlı?" diye cevap verirmiş. Üçü de kahkahadan kırılır ve yollarını sürdürürlermiş. Haşlanmış nohut satıcısının küçük kızı Zeyna'ya tutkuyla bağlı olan sultanın oğlu, onun alaylı küçümsemesine, arzularına cevap vermedeki isteksizliğine üzülmekten kendini alamazmış. Bir gün şehzade her zamankinden fazla alay edilince çapkınlıkla ondan bir şey elde edemeyeceğini anlamış ve cezalandırarak intikam almaya karar vermiş. Çünkü Zeyna'nın babasını çok sevdiğini biliyormuş. Kendi kendine böylece ona göstermiş olurum diyormuş. Kendisi sultanın oğlu olmakla üzerinde güç sahibi bulunduğundan haşlanmış nohut satıcısının huzuruna çağırtmış ve "Sen şu üç kızın babası değil misin?" diye sormuş. Satıcı titreyerek "Evet efendim" diye cevap vermiş. Sultanın oğlu "Peki ey Adem, yarın namaz vakti huzuruma aynı anda giyinik ve çıplak, aynı anda gülen ve ağlayan, aynı anda at üzerinde ve yürüyerek bana olduğun gibi gel. Eğer şartlarımı yerine getirmezsen başın omuzlarından uçup gidecek" demiş. Zavallı haşlanmış nohut satıcısı yeri öperek selam vermiş. İçinden düşünerek oradan ayrılmış.
Yüzü sapsarı, midesinin torbası ters yüz olmuş, burnu ayaklarına kadar uzamış olarak eve dönmüş. Kızları onun tedirginlik ve perişanlığını görmüş. Zeyna, "Babacığım, yüzünü sararmış ve dünyayı gözünde kararmış görüyorum. Bunun sebebi nedir?" diye sorunca adam, "Kızım" demiş, "İçimde bir felaket sezintisi var. Göğsümde de bir katılık." Zeyna, "Anlatmak ister misin?" demiş. "Belki içindeki daralma geçer ve göğsün ferahlar." Babası başından sonuna kadar hiçbir ayrıntıyı atlamadan meseleyi anlatmış. Zeyna babasının öyküsünü işitince yüzünün renginin değişmesinin ve göğsünün daralmasının nedenini öğrenmiş. O kadar çok gülmüş ki neredeyse bayılacakmış. Sonra mesele bu mu babacığım? Öyleyse Allah aşkına tedirginliği ve kaygılanmayı bırak da söyleyeceklerime kulak ver. Sultanın oğlu parmaklarını yiyecek ve kederinden geberecek demiş. Kısa bir süre düşündükten sonra ilk isteği için balıkçı komşumuza gidecek ve ağlarından birini satın alacaksın. Ondan sana bir giysi yapacağım. Elbiselerini çıkaracak, onu giyeceksin. Böylelikle hem giyinik hem de çıplak olacaksın. İkinci isteğine gelince, saraya gitmeden önce yanına bir soğan alman kafi. Kapının eşiğine varınca gözüne sürersin. Aynı anda hem güleç hem de ağlar bir halde olabilirsin. Üçüncü dileği için öteki komşumuzdan geçen yıl doğan sıpasını iste. Saraya ulaştığında ona binersin. Sıpa yürürken senin de ayakların yerde olur. Hayvan sırtındayken yürüyebilirsin böylece. Zeyna'yı dinleyen babasının yüreğindeki kaygı ve üzüntü dağılmış. Akıllı kızını alnından öpmüş, onu bağrına basarak kutlamış. Ertesi gün her şeyi hazırlamış, saraya gitmiş. Durumu gören şehzade hiddet ve çaresizlikten öle yazmış. Öfkelenerek kendini yitirmiş. Yenilgiyi hazmetmeye çalışırken bir yandan da ben sana gösteririm diye kendi kendine söylenmiş. Zeyna'yı bir gün mutlaka tuzağa düşüreceğinden eminmiş. Nohut satıcısını kovmuş huzurundan. Adam eve dönüp olup biteni anlatmış. Zeyna hem seviniyor hem de onuru kırılan kindar şehzadenin kendisine mutlaka yeni bir tuzak hazırlayacağını düşünüyormuş. Ansızın fırlamış oturduğu yerden. Odada bir o yana bir bu yana gidip gelerek kendi kendine o bize zarar vermeden biz onun başına çorap örelim demiş. Vakit yitirmeden bir silah ustasına gitmiş. Bedenime uygun bir zırh, madenden ayaklık, kolluk ve miğfer istiyorum demiş. Fakat bunlarla yürüdüğümde kulakları sağır edecek bir gürültü çıkarmalarını istiyorum. Usta hemen işe koyulmuş. Gün boyu çalışarak Zeyna'nın istediğini hazırlamış. Zeyna akşam karanlığı yeryüzünü örttükten sonra demir zırha bürünmüş. Ceplerine makas ve ustura koymuş. Elinde sivri bir dirgenle yola çıkmış. Saraya yaklaştığında çıkardığı gürültü ve korkunç görünümüyle kapıdaki muhafızları kaçırtmış. Şehzade gürültüyü duyunca korkudan tir tir titremeye başlamış. Sanmış ki can alan bir ifrit peyda oldu. Zeyna'nın ayaklarına kapanarak "Ey cin, bana acı, beni gençliğime bağışla, Allah da sana merhamet etsin" demiş.
Zeyna gök gürültüsü gibi bir sesle "Kapa çeneni ey melun" diye bağırmış. "Yoksa şu dirgenle gözlerini oyarım." Şehzade hemen susuvermiş. Korku içinde yere yığılmış, boylu boyunca uzanmış. Zeyna gürültüler çıkararak yaklaşmış, eğilmiş. Ustura ve makasla saçının, sakalının ve henüz terlemiş bıyıklarının yarısını kazımış. Yüzünü eşek dışkısıyla kirletmiş. Ağzına tıkıştırmış. Artık yaptıklarım yeter diye düşünerek geldiği gibi kolayca çekip gitmiş. Sırtındaki zırhı, ayaklarındaki ayaklığı ve başındaki miğferi çıkarmış. Sessizce yatağına girmiş. Sabaha dek mışıl mışıl uyumuş. Ertesi gün üç kız kardeş her zamanki gibi uyanmışlar. Giyinip süslenerek nakış hocasına gitmek üzere evden çıkmışlar. Yine şehzadenin penceresinin yanından geçmişler fakat bu kez onu gözlerini görünecek biçimde başı sargılı bulmuşlar. Şaşkınlık içinde baka kalmışlar. Kendisine dikkatle bakan kızların ilgisini şehzade başımdaki sargı gözlerimin güzelliğini ve çekiciliğini büsbütün meydana çıkardığı için olsa gerek biçiminde yorumlamış. Kızlara ey üç elifler, ey kalbimin konukları sizlere selam olsun. Bu sabah haşlanmış nohut ne durumda demiş. Zeyna dayanamayarak atılmış. Senin de günün aydın olsun ey yüzü gözü sargılı demiş. Saçın sakalın yeni terlemiş bıyığın nerede bu sabah? Eşek dışkısının tadı nasıldı? Üç kız kardeş şen şakrak şehzadeyle alay ederek gitmişler. O an şehzadenin aklı başına gelmiş. Gece gelen can alıcı ifritin Zeyna olduğunu anlamış. Safra kesesinin burnuna kadar yükseldiğini hissetmiş. Öfke içinde ne yapacağını şaşırmış. Sonra ya senden öcümü alacağım veya öleceğim diyerek yemin etmiş. Saçının sakalının büyümesini beklemiş planını yürürlüğe koymak için. Günlerden bir gün nohut satıcısını huzuruna çağırtmış. Adamcağız saraya gelirken içinden kim bilir şimdi bana ne oyunlar hazırlıyor diye geçiriyormuş. Nohut satıcısı gelip karşısına selama durduğunda şehzade senden demiş buyurgan sesiyle. Delicesine aşık olduğum küçük kızını bana vermeni istiyorum. Ya verirsin ya da başın gövdenden ayrılır. Adam çaresizlik içinde buyruğun başım gözüm üstüne şehzadem demiş. Lakin bana zaman verin kendisine danışayım. Şehzade kükremiş. İyi bil ki kabul etmezse onun da kellesi omzundan düşecektir. Adam neye uğradığını şaşırmış bir halde omuzları yıkık evin yolunu tutmuş. Zeyna'ya durumu anlatmış. Zeyna babası başta olmak üzere herkesi şaşırtan bir cevap vermiş.
Yüreğindeki kederi at gitsin babacığım demiş. Bu dilek benim için de sizin için de hayırlı bir işin başlangıcıdır. Düşünmeksizin kabul ediyorum, cevabım evettir. Adam şehzadeye giderek durumu bildirmiş. Hemen düğün hazırlıkları başlamış. Zeyna'nın kafasında neler olup bittiğini kimsecikler bilmiyormuş. Genç kız sabah şekerciye giderek senden saçı başı gözleri burnu elleri ayakları endamı tıpkı benim gibi olan bir şeker bebek yapmanı istiyorum demiş. İşinde mahir olan şekerci Zeyna'nın isteğini derhal yerine getirmiş. Bakıldığında kardeşlerinin bile fark edemeyeceği kadar genç kıza benzeyen bir bebek yapmış. Zeyna gerdek günü giysilerini bebeğe giydirmiş. Boylu boyunca yatağa uzatmış. Cibinliği de üzerine çekmiş. Şehzade coşku içinde gerdek odasına girmiş. Nedimeleri onu kapıdan bırakıp dönmüşler. Seni ona, onu sana emanet ediyoruz. Narin bir kızdır, ona iyi davran demişler. Şehzade cibinliğin altında yattığını sandığı Zeyna'ya yaklaştığını düşünerek kendi kendine artık intikam anı yaklaştı demiş. Kılıcına davranmış, bütün gücüyle şeker bebeğe indirmiş, paramparça etmiş. Bir parçası ağzına sıçrayınca hayattayken bana eşek dışkısı yediren kız öldükten sonra tadını tattırıyor diye düşünmüş. Aniden bir pişmanlık çöleklenmiş içine. Eyvah ben ne yaptım, ne canavarmışım ben diye dövünmüş. O güzeller güzelini öldürdükten sonra bana yaşamak haram diyerek bu kez kendisine kılıcını saplamaya yeltenmiş. Zeyna saklandığı yerden çıkarak sarılmış şehzadeye ve biz birbirimizi bağışlarsak Allah da bizi affeder demiş. Şehzade sevinç içinde Zeyna'nın yaşadığını görmüş. Gönüllerindeki sevgi onları uzun ve bereketli bir ömre taşımış. Mutluluk içinde yaşamışlar.